Bir hadiste zaten hocam siz daha iyi bilirsiniz inşallah. Hazreti Mehdi için ileri yaşlarda da genç görünümlüdür diyor inşallah.
Peygamberimiz de öyle. Yani e, yetmiş delikanlı gücündeydi.
Maşallah.
Maşallah.
Maşallah. Yani bedenen, ruhen yani müthiş bir güç ve iktidar sahibiydi. Hiç kimse sırtını yere getiremiyordu Resulullah.
Evet.
Yani tahayyülü dahi mümkün değil.
Evet.
Değil mi?
Evet.
O zaman en ünlü baş pehlivanını defalarca yere vurdu Resulullah.
Maşallah. Maşallah.
Tabii Peygamberimizi biliyorsun, geçenlerde anlatmıştım. Haşa kendince meydan okudu dedi. Beni bir kere yen dedi. Ben sana iman edeceğim dedi. Milleti de etrafına topladı peygamberimize. E, tamam dedi peygamberimiz. Meydanda kalana çağırdı. Bunu aldığıyla sırtının üstüne vurdu peygamberimiz böyle.
Maşallah. Maşallah.
<laughs> Ben boş bulundum dedi. Bu olmadı dedi. Hadi bir daha <coughs> peygamberimiz bir kere daha sırtına yere vurdu. O zaman anladı ki yani Allah'tan özel bir güç verilmiş. Hazreti Musa da öyleydi.
Evet.
Allah onun değil mi? Olağanüstü güçlü yaratmıştı. Bütün peygamberler böyledir.
Evet.
Maşallah.
Tabii ona iman kuvveti derler.
Evet inşallah.
Tabii Allah'ın hikmeti o imandan kaynaklanan bir güçtür.
Evet inşallah.
İnşallah.
Siz daha iyi...
Savaşlarda da öncülük göstermişlerdir değil mi hocam?
Ya bak şu peygamberimizin savaştaki durumu, ya biraz aklı başında olan bir parça orta derece, hatta altında da bile olan, aklı olan bir insan. Bakın düşmanın ortasına giriyor.
Evet.
Allah diyor ki ben seni koruyacağım. Daha önce peygamberimiz çift zırh giyiyordu. Bir zırh giyiyordu, üstüne bir zırh daha giyiyordu.
Evet.
İki zırhla öyle savaşıyordu. Allah dedi ben seni koruyacağım dedi. Onu deyince bütün zırhlarını çıkarttı peygamberimiz.
Maşallah.
Sebep, sebebi kaldırdı.
Evet.
Bak düşmanın arasına daldı. Ya kardeşim şimdi buradan savaşıyorsun değil mi? Ve amaçları sadece Resulullah'ı şehit etmek. Başka bir amacı yok. Yani savaşın gayesi bu zaten.
Evet.
Yüzlerce adamın arasına giriyor. Bak buradan karşısında adam var. Burada da adam var. Burada da adam var. Burada da adam var. Çok uzun süre aralarında kayboluyor Resulullah.
Evet.
Savaşıyor. Hatta sahabeler diyorlar, şehit ettiler herhalde ya Resulullah diyorlar.
Evet.
Evet.
Haber gelmiyor. Kayboluyor. Bir süre sonra aslan gibi aralarından çıkıyor.
Maşallah.
Maşallah.
Yani bu nedir bu?
Evet.
Ya sırf bu tek başına mucizedir. Başka başka hiç bir delil olmasa bu yeterlidir.
Evet hocam.
Tabii ki. Evet.
Maşallah.
Ya nasıl kurtulur bir insan böyle bir durumda yani? Adamlar müsella, hepsi silahlı. Kiminde mızrak, kiminde ok, kiminde kılıç, kiminde topuz.
Evet.
Ve tek hedef var.
Evet.
Ve bir şey yapamıyorlar.
Hedef tek.
Bu nasıl açıklanır bu?
Hiçbir açıklaması yok hocam. Mucize. Allah'ın mucizesi.
Ya mızrak atabilir, ok atabilir, yanaşamıyorsa.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Kılıç sallar, zaten arkasını göremez peygamber diye düşünür. Bak düşünür dedim, dikkat ederseniz. Çünkü peygamberimiz her yönü görüyordu.
<laughs> İnşallah.
<laughs> Mucize olarak.
İnşallah.
Tabii. Yani gözü kapalı da görür.
Evet.
Kalp gözü açık olduğunda.
Tabii.
İnşallah.
Yani Cenab-ı Allah göstertiyor.
Ee, mesela o biliyorsunuz Kudüs Peygamber Efendimiz'e göstertildi.
Evet inşallah hocam.
Tabii detay, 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 detay anlattı. Hatta kervanın yolda geçtiğini söyledi. Kervan bir süre sonra geldi. Hakikaten aynen dediği gibi.
Maşallah.
Detay verdi. Kervan hakkında yolda gelen kervan hakkında detay verdi.
İnşallah.
Aynısını gördüler.
Evet hocam.
Ama bunlar aklın ihtiyarını kaldırmaz. İnsanlar zannediyor ki aklın ihtiyarını kaldırır. Değil. Yani onun da aklın ihtiyarını kaldırmıyor.
Evet.
Yani e, bizim anladığımız şekilde bir görme değil o. Yani bizim bu, bu şekilde görmemiz gibi bir görme değil. Allah onu e, ona has bir e, ilimden ona hissettiriyor.
Evet inşallah hocam.
Yani bizim yoksa buradan bu cepheden, buradan da bu aynı cepheden o anlamda değil.
İnşallah.
Daha değişik bir şey.
Evet.
İnşallah.